Aşk Mantık İntikam yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce dizi final etmesin diyenler kanalımıza abone olarak bizi desteklemeyi unutmayın. Dizinin yeni bölümünde yine çok heyecanlı sahneler bizleri beklemekte. Ozan Esra'yı kendine affetirse de Esra kolay kolay affetmeyecek. Esra'nın hafızası tekrardan yerine gelecek. Fakat geçmişi hatırlayamadığından soluğu Ozan'dan alacak. Ozan'a ilk günkü gibi aşık olacaktır. Bu süreçte Ozan her zaman Esra'nın destekçisi olacaktır. Ozan yarım kalan sürprizini evlilik teklifi ile tamamlayacaktır. Bu arada dizimiz az bir zaman kala final olacağını da belirtmiş olalım. Ozan Esra ile ayrılmamak için aralarındaki ipleri sıkılaştırır. Atlas sayesinde Ozan Esra aşkı bağlayıcı olur. Analizimiz burada sona erdi. Kanalımıza abone olup fikirlerinizi ve yorumlarınızı yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın.